Efendim ben Özlem Uçar.
Efendim ben Hakan Taner Çapın.
Bildiğiniz gibi Geniş Aile dizisi çok sevilmişti. Oradaki Cevahir karakterine can veren, hayat veren Ufuk Özkan da halk tarafından çok sevilen bir oyuncumuzdu. Fakat kendisi bugün Beşiktaş'taki evinde intihar girişiminde bulundu.
Evet, gerçekten çok üzücü bir durum. Sevgili Özlem, sevgili Ufuk arkadaşımız, dostumuz daha doğrusu. Bundan biliyorsun uzun bir zaman önce de bir sağlık problemleri vardı. Kendisinin bu durumda nasıl bir karşı karşıya kalındı?
Karaciğer yetmezliği yaşamıştı.
Evet.
Aylarca hastanede tedavi görmüştü. Onu söyleyelim.
Gerçekten evet, çok büyük sıkıntılar yaşamıştı. Ondan sonra toparladı kendisini bir ara ve şu anda da böyle bir durumun karşısında kalması, böyle bir ekrana bizim de çıkmamız bizim için de tabii ki çok üzücü.
Şimdi sağlık olarak toparladı. Evet, iyiye gitti, iyileşti. Hastaneden taburcu oldu. Sağlık durumu iyiydi. Fakat daha sonra eşiyle arasında bir nafaka krizi baş gösterdi. Hatta sevgili Ufuk Özkan daha önce bundan çok değil birkaç önce yaptığı açıklamada da ciddi anlamda maddi sıkıntılar yaşıyorum. Beşiktaş'ta oturduğum evimin kirasını dahi zor ödüyorum açıklamasını yapmıştı. Bu açıklamadan çok geçmedi, birkaç ay geçti. İntihar girişiminde bulundu, hastaneye kaldırıldı. Şu an özel bir hastanede tedavi altında ama sağlık durumu iyi. Bu da sevindirici bir haber.
Evet.
Anladığım kadarıyla işte kendisi 48 yaşında, yalnızlık mı desem, maddi kriz mi desem, işte insanları maalesef böyle intiharın eşiğine getiriyor. Çünkü ciddi anlamda bugün her kesimden hepimiz, ne iş yaptığımız önemli değil ama her kesimden her insan ciddi anlamda maddi sıkıntı yaşıyor. Çok çok da intihar haberleri duyuyoruz bu son zamanlarda. Ne diyeceksin bu çok sevilen bir oyuncunun, çok başarılı bir oyuncunun maddi sıkıntılar yaşaması?
Bu durumda olması. Çok enteresan. Esasında sevgili Özlem, biz defalarca da bu konuyu hep tartıştık. Belirli başlı insanların rol başında, bir dizi başında, bir sahne başında aldığı uçuk rakamları biz çok konuştuk.
Hı hı.
Böyle bir pozisyonda, böyle bir Cevahir karakteriyle kendisinin kalkındığını biliyoruz. Bununla Tatko çok sevildi bu karakter.
Çok sevildi, çok çok başarılı bir oyuncu.
Hatta Geniş Aile önce dizi ardından da filmi çekildi. Bunu da çok iyi biliyorum. Şimdi böyle tutulan, böyle sevilen bir karakterin bu durumda bu aşamaya gelmesi de çok üzücü bir durum bir kere. Bazıları dediğin gibi uçuk rakamlar hiç belki de hiçbir şey olmamasına alıp da böyle sevilen, böyle bir filme değerli bir oyuncunun maddi sıkıntı yaşaması çok ilginç ve gerçekten çok üzücü bir durum.
Değerli bir oyuncunun değil mi? Maddi sıkıntı yaşaması.
Yani sevgili Ufuk bilmiyorum ama çok büyük bir, nasıl söyleyeyim, dar sokağa girdi ki bu pozisyonu almış.
Çok üzücü bir durum Özlem.
Vallahi ben diyorum ya, kendisini yakinen tanıyorum. Çok da üzüldüm. Çünkü çok değerli bir oyuncu, çok değerli bir kişilik, çok değerli bir karakter.
Evet.
Gerçekten de herkese sevgi ve saygıyla yaklaşan bir karakter. Ama kendisi zaten bu açıklamayı yapmıştı. Ciddi anlamda maddi sıkıntı yaşıyorum. Evimin kirasını dahi zor ödüyorum. Vallahi bilemiyorum kaç sezondur iş yapmıyor ama eğer işte maalesef oyunculuğun da böyle bir zor tarafı var. Eğer birkaç dönem iş yapmazsanız, eğer de birikiminiz olmazsa gerçekten hep cepten yemek zorunda kalıyorsunuz.
Maalesef. Maalesef.
Cepten biliyorsun hastalık aşamasında ciddi paralar gitti. Bugün hastanede bir serum taktırsa 2000-3000 TL en az rakamdan bahsediyorum size. Şimdi geliri olmayınca, gider de çok olunca ne oluyor? Herkesi, yani sadece bu Ufuk Özkan değil, birçok insanı, hepimizi bir dar boğaza sokuyor. Bazen bazen gerçekten de ölümün çare olduğunu düşünen çok çok insanlar var. İşte ama sevindiren taraf da şu an sağlık durumu iyi, kontrol altında. <clears throat> Umarım tez vakitte sağlığına kavuşur ve buradan da umarım ki o çok değerli yapımcılarımız var. Ufuk Özkan'a da güzel bir rol verirler, elinden tutarlar. Lütfen bu tarz değerleri kaybetmeyelim diyorum.
Evet, çok haklısın sevgili Özlem ve ben de gerçekten sevgili Ufuk Özkan'a gerçekten acil şifalar diliyorum. Rabbim bir an önce sağlığına kavuşturur diyelim.
Evet, Ufuk Özkan, yine gülen yüzünle o hastaneden çık, o hastane odasından çık, işine gücüne sarıl. Evet, hepimiz dediğim gibi maddi sıkıntılar yaşıyoruz. Çünkü bu bizde kaynaklanan bir şey değil. Ekonomi çok zor durumda, ülke ekonomisi çok zor durumda. O yüzden dimdik ayakta dur, dimdik ayakta dur. Yine setlerden setlere koş, gene ekranların karşısına, kameralar karşısına geç, oyunculuğunu sergile. Seni seviyoruz. Seni çok seven var. Lütfen bak, sevenlerin duası sayesinde şu an hayattasın.
Bizimle berabersin.
Bu sana verilen ikinci şans. Bunu çok iyi değerlendir. Senin yanındayız, seninle beraberiz. Seni çok çok iyi yerlerde görmek istiyoruz diyorum. Efendim, sevgiler, saygılar diyorum. Acil şifalar diliyoruz.
Görüşmek dileğiyle, acil şifalar sevgili Ufuk Özkan.
Hoşça kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.